Herkese merhabalar. Efendim bugün İstanbul'da bir İETT otobüsün, özel halk otobüsünün AK Parti tarafından film sahne ortamında işte araçlar bozuk gidemiyor falan diye bir konusu var. O rezilliği bir ben de üzerinden geçeyim dedim. Şahsi görüşüm olarak. Ya bu kepazelik, rezillik, aymazlık bu çok büyük bir günah ya. <laughs> Yani bu adamların ne kadar dindar olduğunu sorgulamamız lazım. Yani bunlar dindar falan değil. Bak bu hareketten dolayı siyasal İslamcılık denilen şey bu kadar kötü ve pislik bir şeyse siyasal İslamcılık bence tamamen önüne geçilmesi gereken bir durum. Çünkü bu pislik. Bu bildiğin pislik, pislik yuvası bu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen gelişi güzel bir otobüse alacaksın, anlaşacaksın adamla. 11 bin lira mı 15 bin lira mı para vereceksin. Böyle bir kurgu yapacaksın. Film seti sahne çekeceksin. Sonra bunu piyasaya sunacaksın. Aynı dünya genelinde kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ın TRT televizyonuna çıkartılması gibi. O da bir pislik, bu da bir pislik. Bunların hepsi bir pislik arkadaşlar. Ya bu benim şahsi görüşüm. Bu bana küfret demenin başka bir yolu. Yani istiyor ki bana küfret. Etmeyeceğim. Etmiyorum. Sadece yapmış olduğu pisliği böyle göz önüne kendi görüşümle halk dilinde açıklamış oluyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.